Merhaba, burası Antalya Belediyesi'ne ait karavan park alanı. Elektrik kullandığınız kadar ödüyorsunuz. Her aracın böyle bir yeri var. Su ücrete dahil. Ücret günlük 300 TL. Ben bu videoyu 2023'ün sonunda çektim. Tabii yeni yılda ne olur bilinmez. Elektrik kullandığınız kadar ödüyorsunuz. En fazla 7 gün kalabiliyorsunuz. Aracınızın büyüklüğü fiyatı etkilemiyor. Çünkü şurada bir tane kamyon karavan var. Ama otobüsle gelmeniz sorun oluşturabilir tabii. Zemin halı. O yüzden çok çamur falan olacağını sanmıyorum. Diğer kısımlar zaten parke taşı. Ortak kullanım alanları da bu şekilde. Çamaşırhane falan var. Ama onlar da fiyata dahil değil. Tuvalet, banyo onlar dahil.